Dünya Çevre Günü'nde İstanbul Boğazı'ndaki Cif Çöpkaparlar alarm verdi. Cif olarak Kadıköy başta olmak üzere İstanbul Boğazı'ndaki yirmi yedi noktada atık problemine dikkat çekmek için farkındalık yarattık. Eskiden denizlerimiz balıklarla doluydu. Şimdi ise atıklarla dolu. Bu atıklar deniz canlılarının yaşam alanlarını yok ediyor. Denizlerdeki kirlilik oranı her geçen gün artıyor. İstanbul Boğazı'ndaki Cif Çöpkaparlarla şimdiye kadar yirmi dokuz tondan fazla atık topladık. Topladığımız atıkları geri dönüştürerek Cif krem şişesinde kullandık. Hep birlikte bilinçli hareket edersek bu atık miktarını sıfıra indirebiliriz. Sizleri de TemizkenGüzel hareketinin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Çünkü denizlerimiz TemizkenGüzel.